Peki Ufuk Bey, siz siyaset de yaptınız.
Evet.
İktidarın hala da yapıyorsunuz ama yani
Hala da yapıyor aslında.
Siyaset bilimi dersleri veriyorum.
evet.
<laughs> Teori ile pratiğin buluştuğu yerdir politika zaten.
Şimdi iktidarın bu kadar böyle sertleşme çabaları, işte dört bir koldan CHP'li belediyeleri hedef alması, onları köşeye sıkıştırma çabalarını, hamlelerini diyeyim, çaba değil de adımlarını.
Evet. Doğru. Evet.
Bir yandan böyle hani bir demlilerle, yani bir yandan Devlet Bahçeli'nin normalleşelim. Erdoğan da aslında seçimlerden sonra bir yumuşama iklimi istemişti. Fakat bu istek şu anda Türkiye'de öyle bir noktaya geldi ki nefes alacak tek bir alan bırakmamaya kararlı bir iktidar görüntüsü var.
Doğru.
Yani ortaya çıkan tablo bu.
Doğru.
İktidarın bu sertleşme, bu sertlik politikalarını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Köşeye sıkışma ile ilgili bir şey. Başkalarını korkutan kendisi korkuyordur. Yani haklısınız. Bütün bunlar içinde acaba hem bu uygulamaları eleştirip, hani tek tek sıralamama gerek yok. Hepimiz biliyoruz.
Mesela dün işte Erdoğan konuşuyor. Diyor ki kadına şiddet
Tabii, evet. Evet.
tepki gösteriyor. İşte bunlar olmayacak ama aynı saatlerde Taksim'de işte kadınlar polis şiddeti görüyor.
Olacak işte. Tabii, olacak işte yani.
İşte bu sabah kalkıyoruz, gözaltılar var.
Evet. Evet.
Bir taraftan milli iradeye saygılıyız diyor. Dil bunu söylüyor ama el başka bir şey yapıyor.
Evet. Öyle, öyle.
Yani milli iradeye saygılıyız derken el kayyumlar gönderiyor ya da belediye başkanı, seçilmiş belediye başkanlarını yerlerinden alıyor, cezaevine götürüyor.
Doğru. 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 Türkiye'de en kolay şey bu fotoğrafı sürekli gösterip tekrar etmek. Tamam, ceberut uygulamalar ortada. Peki bunu nasıl dönüştüreceğiz?
Evet.
Yani bu uygulamaları yapan bunun dönüşümünün bir parçası olur mu sorusu tarihte baktığımızda oluyor yani.
Evet.
Hani şeyi düşünün, Vietnam ABD savaşının en yoğun olduğu dönemlerde işte Nixon'la Mao Zedong görüşüyordu.
Evet.
Mao aptal mı yani Nixon'ın ve ABD emperyalizmin politikalarını? Bir yandan da o müzakereler sürüyordu. Bizde de bütün bu aktüel itiş kakışı aşabilmek için bir tarihsel bizde, ortak bizde buluşmamız gerekiyor. Hani şöyle itirazları görüyorum. Yani yoksulluk, ekonomik kriz, Türkiye'nin en önemli meselesiyken gündem kapatmama, değiştirmeme, niye bunlarla uğraşıyor?
Evet.
Yani ekonomiyle bizim bu şiddet, savaş, terör adına ne dersek deyin yaptığımız harcamalar <laughs> arasındaki bağlantıyı görememek hakikaten çok vahim bir şey. Yani Sayın Bahçeli o konuşmasında yani ekonomik maliyete de işaret ederken bunu söylüyor. Yani ekonomik sorunlar varken bu da nereden çıktı? Yani siyasal ve sosyal meseleler arasındaki bu hep anayasa değişimine itirazlı da gündeme gelirdi. Dokusal bağı görmediğiniz takdirde bunu ilkokulda hani yurttaşlık dersi de okuyan çocuklar bile fark ettiği bir şey.
Evet.
Bu insanların zekasına haksızlık etmek istemiyorum. Görmediklerinden değil. Böyle bir önceliği olmadıkları için bu kadar neden sonuç ilişkisini fark etmezmiş gibi davranıyorlar.
Evet.
Yapmasınlar. Toplumun feraseti bunu aşmış vaziyette. Ya ekonomik sorunlar var deyip şiddet ve terörün sona ermesinin alternatif maliyetlerini görebilmek hakikaten sadece kahvaltıda proteinli şeyler yemekle bile mümkün yani. Bu çok açık bir bağlantı. Hayatta neden sonuç <laughs> ilişkileri kuramıyorsanız var olan fotoğrafa bakıp sürekli onu tekrar etmek siyaset değil ya, bunu biliyoruz. Bunu nasıl dönüştüreceğiz meselesi.
Evet, bir de iktidar yani 3 yılda en azından bu iktidar böyle devam edecek gibi görünüyor.
Öyle gözüküyor çünkü yani sonuçta bu krizi yani daha doğrusu enflasyonu düşürmek, piyasayı daraltmaksa bunun bir faturası var. Bunun üzerine bir sosyal politika izlemeniz gerek ki seçimler sizin açınızdan bir anlam ifade etsin. Bu da bir zaman gerekli kılıyor. O yüzden hani yarın seçim var falan diyenler de seçim olmayacağının farkında aslında ama şimdi meşguliyetle tedavi diye bir şey var siyasette. Bir konuyu ortaya atıyorsunuz, üzerine duruluyor.
2019'dan itibaren de erken seçim, erken seçim olacak, bu sene olacak, bir dahaki sene olacak
Yani evet.
Ay şey vardı Yıldıray, o zaman ben hatırlıyorum bir ara onların çetelesini tutmuştum.
deniyordu.
Mesela Meral Akşener'in açıklamaları var.
Sürekli diyorlardı.
İşte atıyorum diyor ki Mart'ta erken seçim, Kasım'da. Ali Babacan'ın mesela açıklamaları var. Hatta işte Ali Babacan Türkiye'nin ekonomik olarak çok büyük darboğaza gireceğini söylemişti. Yani iflas böyle, iflas etmedi.
İflas edecek, o yüzden zorunlu kalacaklar denmişti.
Yani temerrüde girecek mi demişti.
Evet.
Bir şey söylemişti. Bir, yani ekonomik bir terim kullanmıştı. Babacan mesela en az bir üç kez şey verdi. Seçim tarihi o verdi. Kesin dedi. Kesin, kesin.
İşte, evet, evet.
Manşetler oldu bunlar.
Temennilerle olgular meselesi.
Ahmet Davutoğlu böyle, Kemal Kılıçdaroğlu böyle ama erken seçim falan olmadı.
Evet, evet.
Yani oldu da erken seçim sayılmaz. Yani bir ay, iki ay öncesinde.
Yani evet.
Şimdi tekrar bu söyleniyor. Türkiye'de bir erken seçim falan olmaz. Olmaz yani bu teknik olarak da yasal olarak da böyle bir emaret.
Yani öyle bir emare yok. Yani niye harakiri yapsın iktidar yani?
Evet, evet niye süresini kullanmayacak?
Yani bence de olsun da yani ama yani muhalefetin de politika üretmeden iktidar olma ihtimali yok.
Evet.
Hakikaten reaksiyoner siyaseti yeterli değil. Politika üretilmesi gerekli ve yani depreme dayanıklı öyle diyelim siyasi projelerle bu böyle bir siyasi miras olmaksızın bir adım atmak da çok zor. Yani herkesin dersine çalışması lazım. Yani görüyorum çünkü çok başta da söylediğim gibi lafa laf yetiştirmek,
Ha, muhalefetin şikayetlenmekten ve kötüyü göstermekten öteye yapabildiği hiçbir şey yok.
Yeterli olmuyor. Evet.
Yani bir çözüm önerisi yok, bir şeyi yok.
Evet. Evet. Michelangelo gibi yapmak lazım. Bakıyor şeye, mermere, onun içindeki meleği fazlalıkları yontarak çıkarıyor. Bunu nasıl yapıyor? Çünkü kafasında o heykel projesi var.
Evet.
Yani kafanızda o modellemeyi yapmadığınız takdirde toplum kötüye giderse kendiliğinden olumlu sonuç olur. Yani Portekiz Sosyalist Partisi Podemos'un başkanı toplumda kötü bir şey olursa bizim için iyi olur derdik demişti. Anladık ki diyor toplum için kötüye giden şey bizim için de kötü oluyor. Yani kriz çıkarsa aradan biz nemalanırız. Aslında toplumdan yabancılaşma, toplumun neredeyse kötülüğünü temenni etme gibi noktaya sizi istemeseniz de sürüklüyor. Yurttaş da bunu görüyor. O yüzden hani paradigma değiştirmek, ezberleri bozmak dediğimiz şeyler buradan başlıyor. Yoksa arkadaşların bütün bu anlattıklarını zaten elde var bir kabul ediyoruz. O yüzden bu süreçte hakikaten adımlar önemli. Atılacak adımlar. Bazen hani gazetecilerin no news good news diye bir şey vardır. Ya bazen Allah Allah hiç haber şey yok. Bazen bu iyi bir şeydir. Demek ki alttan alta örülen bir şey vardır. O yüzden hani yarın görüşecek misiniz, öbür gün ne olacak falan diye de bakmamakta <laughs> fayda var.
Peki bu gerçekten bir Soros konuşması geçti mi Bahçeli aranızda? Öyle bir şeyler okudum sanki.
Yani şöyle dedi, hani sizle görüşmemin nedeni çünkü siz Soros çocuğu değilsiniz dedi. <laughs> Ondan sonra yani ben de bunun üzerine yani artık yeni bir dil geliştirmek gerektiğinin altını çizdim ve
Ha, ama çok
Bunu anladı mı?
onun üzerine daha yani netleştirmek açısından da
ama bu nasıl üst perden
işte daha netleştirmek açısından da dedim hocanın biri dua ederken sigara içebilir miyim demiş.
üstenci bir söylem.
Yok demiş. Peki sigara içerken dua mırıldanabilir miyim? Bak bu olabilir demiş. Bu böyle çok hoşuna gitti. Yani siyasette üslup, yeni bir dil vesaire
Ama bu da söylenmez yani Devlet Bahçeli'de hani kürsüde söylüyorsun bunu.
Espri yapmıştır belki.
Meydanlarda söylüyorsun ama hani bunu da böyle bir söylemek
bilemiyorum yani. Evet. Evet, o yani dediğim gibi bunları açacak bir zemine üzerine konuşalım dedim.
evet,
Yoksa içerik vesaire yani bütün bu konular üzerine uzun tebliğler verebilirim ben de.
evet,
Ama oradan hani pozitif bir şey çıksın ki
Evet.
evet,
onun üzerine adım atalım diye hani yeni dil ihtiyacının siyasette bir barış dili ihtiyacının ne kadar önemli olduğunun altını bu yüzden çizdim zaten.
evet.
Var mı başka konuşacağımız Yıldıray aklına?
Evet, yani her şeyi konuştuk. Devlet Bahçeli de zaten bugün tekrarlıyor şeyini, çağrısını değiştirerek tekrarlıyor.
Devlet Bey'in evet, Devlet Bey'in bu konuda bir anahtar rolü olduğu için biz oradaydık.
Kararlıyız diyor yine.
Peki anahtarı kim çevirecek? <laughs> Meselesi önemli
Evet.
Şimdi anahtarı yani anahtarı çevirecek olan da Erdoğan.
yani. Erdoğan ya da hep birlikte çevirelim. Toplum olarak bu hakikaten yani anahtarın çevrilme zamanlaması önemli. Yani umarım bu hızlı olur ki hani gecikmeksizin ifadesi Bahçeli'nin kaybedecek zamanımız yok ifadesinde sohbetimizde kullanmıştı.
Evet.
Tabii ben sohbet ederken şey yani bir gazeteci gibi oturup yazmadım yani.
Tabii tabii.
Evet.
İrticalen oldu.
Evet.
Hani toplantı çok uzun olmadığı için hani hatırlayabildiğim her şeyi ifade ettim. Bir de kendisine The Country of Turkomans kitabını verdim.
Bugün
Kendisi de Türkmen kökenli olduğu için The Country of Turkomans diye 1838'de İngiliz seyyahlarının yazdığı.
kitap neydi pardon? Ha, evet.
Yani dedim ki onlar bizi bizden daha iyi biliyorlar.
Hmm.
Orta şeyle Asya ile ilgili her türlü detay var.
Şimdi ben bir magazinel soru daha soracağım
Aa, aa, çok
Bir de
size.
ilginç.
Şimdi aklıma geldi.
biliyorsunuz ki kurt olacaksanız kitap kurdu olmak en iyisidir. Yani o yüzden benim için çok özel bir kitabı kendisine hediye ettim.
Ya evet. Bir şey daha soracağım. Gerçi siz odaya çok böyle bakmamışsınız, öyle anlaşılıyor detaylara.
Lütfen.
<laughs>
Masanın önündeki koltukta oturduk.
Dolayısıyla şey var mıydı?
Şöyle şu vaziyette.
Hani yok hayır.
Başka kimse yoktu.
O İyi Parti'nin gönderdiği bir ip göndermişti. O da hani hediye gönderildi. O da asmıştı.
Yani zannetmiyorum. Olsaydı dikkatimi çekerdi.
Değil mi? O kadar da dikkat çekerdi yani.
Bir kerelik orada duruyor demek ki.
Evet, yani zannetmiyorum. Yani dikkati çeker bir görünüm yoktu. Yani ben tamamıyla bu sadece ve sadece dediğim gibi Öcalan'la ilgili
Evet.
Evet.
demecine konsantre oldum.
Evet.
Diğer konuların gündeme gelmemesi hem zaman darlığı hem de asıl mesele buydu yani.
Ama sık görüşelim demiş.
Evet, sohbetten ben yani televizyonlardan zaten izlediğini, ben bu süreçle ilgili tutumunu çıktığım her yerde ne kadar önemli, tarihsel olduğunu biraz, çünkü bunları açılım sürecinde de yaşadık.
Belki.
O İmralı süreci falan sanki alelade şeylermiş gibi, elde var birmiş gibi.
Evet, insanlar takdirlerini çok sakladılar.
Ya tam da bunu fark ettiğim için Dolmabahçe'den sonra bunun toplumsallaşması için kampanyalar önerdim. Olmadı. Sayın Kılıçdaroğlu ve çevresine helalleşme meselesinden sonra bunun toplumsallaşması için kampanyalar önerdim. Olmadı. Yani bu işler biraz sadece siyasi elitler üzerinden değil, toplumla bütünleşerek olacak şeyler. Umarım bu sefer olur.
Evet.